Şu anda bu çekimi tam olarak söylediğimiz tarlanın içinden yapıyoruz. Evet, tarlamız burası ve manzarası direkt deniz. Bakar mısınız?
500 metrekare %20 imarlı bir arsa burası aslında. Metrekare fiyatı 11.500 civarında bir şeye geliyor. İmarsız bir tarla D400'ün dibinde, istenilen fiyat 6 milyon lira.
Ne?
6 milyon.
6 mı?
Kimse çevreden bahsetmiyor. Görüntüde düz görünüyor. Yani gelip görmeniz gerekiyor arsaları. O yüzden biz sizin yerinize gelmiş oluyoruz. Hadi çılgınlık yapıp aldınız diyelim. Ne kadar elinizde kalır, ne olur? Hani bir belediyenin gelip ne oluyor kardeşim burada demesine bakıyor.
Sinirim bozuldu.
Aa.
Pisliğin teki. Bu köpekcağız havlıyor diye.
Tövbe estağfurullah. Arsanın ortasında böyle bir şey var ama.
<laughs>
İlk sahibini gömmemişlerdir inşallah.
İnşallah.
Muğla'da 530 metrekarelik imarlı bir alan alıyorsunuz. Yolun tam kenarında, içerisinde kargir evi de dahil. Fiyat bizler gibi arsa ve tarla arayan tüm takipçilerimizin dört gözle beklediği o özel köşeye geldik. Herkese selamlar, merhabalar.
Şimdi havalar ısındı diye gezmeyeceğimizi düşünenler var sanırım ama değil. Hep birlikte gezmeye devam ediyoruz.
Yanılırsınız, büyük yanılırsınız. Her zaman olduğu gibi aracımıza bineceğiz ve sizlerle birlikte çevredeki arsaları, tarlaları tek tek dolaşacağız. Acaba bu olur mu? Eksisi nedir? Artısı nedir? Alınır mı? Yoksa koşarak kaçmalı mıyız falan? Hepsini birlikte değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu arada şunu söylemek istiyorum ben. Belki de bu köşe bizim en çok linç yediğimiz, en çok küfür yediğimiz köşelerden birisidir. Ve tamamı yanlış anlaşılma kaynaklı. O yüzden bu konuya küçücük bir değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, gezip göreceğimiz yerler bizim arsalarımız, tarlalarımız değil. Keşke olsa <laughs> ama bizim değil. Yani biz bakıyoruz, birisi tarlasını ya da arsasını satışa çıkarmış. Sizin gibi gidip bakıyoruz, nedir bu, ne kadar da diyorsun buna falan diyoruz. Fiyatı sonra size aktarıyoruz. Sizinle birlikte biz de öğreniyoruz zaten. Ama öyle yorumlar var ki sizin yüzünüzden fiyatlar buraya geldi, bu kadar fiyata yer mi satılır, Allah sizin belanızı versin falan diye bela okuyan var.
Biz satmıyoruz arkadaşlar.
Biz alıcıyız ama durum olmayan alıcılarız.
<laughs>
O yüzden zaten bu kadar geziyoruz. Her gezdiğimiz yeri alacak olsak zaten bu kadar uzamazdı bu köşe. Biz çoktan alacağımızı alıp yolumuza devam ederdik. Yani birazdan göreceğiniz arsalar bizim değil. Zaten biz gezerken konum vermemeye çalışıyoruz. Emlakçı olmadığımız için adres vermemeye çalışıyoruz. Sadece gidip dolaşıyoruz. Sonra sizlerle birlikte tartışıyoruz. Eksi ve artı konuşuyoruz. Durumumuz budur.
O zaman gitmeden önce ben hemen şunu söyleyeyim. Videomuzu hype'lamayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ve yolculuğumuza başlayalım mı?
Hadi bakalım yola çıkalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hop hop hop. Selamlar arkadaşlar. Neden zıplıyorum? Çünkü çok heyecanlıyım. Size Muğla bölgesinde fiyatların nereye gittiğini, ilanların nasıl yollara gittiğini anlatmak için iki tane ilanım var elimde. Size bunları göstermek istiyorum. Gerçekten çok şaşıracağınıza eminim. Şimdi nasıl bir yerdeyiz biliyor musunuz? Denize şöyle adım adım gidebileceğiniz, yaklaşık 500 metrede beachlere ulaşabileceğiniz muhteşem kıyıları olan 80 metrekarelik bir tarlaya getirdik sizi. Hemen böyle karavanınızı atabilirsiniz, eşinizi dostunuzu ağırlayabilirsiniz. Dediğim gibi sandalyenizi alıp şöyle birkaç adımla kendinizi plajlara bırakabilirsiniz. Fiyatı söylüyorum, direkt söylüyorum. 2,5 milyon istiyorlar bunun için. Yani metrekare fiyatı yaklaşık 32.500 liraya denk geliyor. 80 metrekarelik bir yer. Verir miydiniz? Vermezsiniz gibi geliyor, <laughs> bilmiyorum. Hadi gelin biraz anlatalım burayı size. Şimdi tam olarak şu bölge, burada 80 metrekarelik bir alan var. Bunu araştırmanız gerekiyor. Sit alanı diye geçiyor. Bölge öyle bir noktaya gelmiş ki biri tiny house koymuş, biri karavan koymuş, biri bilmem ne koymuş. Çadır kuran var ya.
Çadır falan var.
Ya tarlaya çadır kurup orada yaşayan var falan. O açıdan böyle gerçekten göz yoran bir yapısı var.
Çok güzel bir denizi var, inanılmaz güzel bir doğası var ama baktığın zaman böyle burası bahçeler çok dağınık, bir kaos var. Ya bu kadar güzel bir yerde bu kadar dağınık bir şey nasıl oldu anlamadım.
Biz bu arsa arayışına ilk girdiğimizde şey düşünüyorduk. Ya küçük 80 metrekare bile olsa karavanımızı koyarız, bir orta nokta olur diyorduk ama şu an bu geldiğimiz yer gerçekten bunu karşılayamayacak bir yer gibi duruyor. Bir de şöyle bir sıkıntısı var. O kadar başına buyruk yapılmış ki bu yerleşim.
Çok.
Bunun ne kadar sürer? Yani bu parayı verip 2,5 milyon verip bu 80 metrekareyi hadi çılgınlık yapıp aldınız diyelim. Ne kadar elinizde kalır, ne olur? Hani bir belediyenin gelip ne oluyor kardeşim burada demesine bakıyor.
Yani yok, burada gerçekten belediye direkt şey diyebilir. Kardeşim hadi bakalım hepsini buradan götürüyorsunuz diyebilir. Çünkü çok dağınık, aşırı dağınık.
Neyse o zaman tamam, bunu madem vermiyorsunuz. Bu para çıkmıyorsa merak etmeyin, yanınızda elit fukara var. Biz şimdi hemen size çok daha güzel bir yer ayarlıyoruz. Öğrendik biz çünkü bu işleri biliyorsunuz. <laughs> 2,5 veremiyorsanız sizi biraz daha deniz kıyısına götüreceğiz hemen. Yeni bir yer göstereceğim size.
Aa, çok güzel. Şu anda bu çekimi tam olarak söylediğimiz tarlanın içinden yapıyoruz. Evet, tarlamız burası ve manzarası direkt deniz. Bakar mısınız?
Yani tarlanıza oturduğunuzda, kendi yerinize oturduğunuzda şöyle bir manzarayla karşı karşıyasınız.
Gördüğünüz gibi plajın tam dibinde burası. Kaç metrekare?
78 metrekarelik bir alan.
Tam olarak 78 metrekare, yukarısı 80 metrekareydi zaten.
Evet.
Ortalama aynı diyebiliriz. Kapanmaz bir deniz manzaranız var. Akyaka'nın en güzel plajlarından birisindeyiz. Fiyatı hemen mi vereyim?
Fiyatı ver bakalım.
Şimdi yukarıya alamazsınız dedik ya, aşağıya <laughs> alırsınız. Burası tam olarak 5 milyon arkadaşlar. Yani burada babayı alabilirsiniz. <laughs>
O da dahildir diye düşünüyorum yani. O da fiyata dahil olsa iyi olur. Çünkü ödeme için babalarımıza da ihtiyacımız var. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar, merak etmeyin. Hani bu fiyat sadece tarla fiyatı değil. Neden 5 milyon onu söyleyeyim. Çünkü içerisinde bir adet karavan var.
Ya aşkım şimdi konuşturma beni. Karavan çok pahalı bir karavan değil yani. Lütfen. <laughs>
Şimdi bizim tam kafamıza uymadığı için sadece size fiyatlardan bahsetmek için buraya geldik geçerken. O yüzden karavanı göstermeyeceğiz size ama yerli çekme bir karavanı öyle düşünün. O yerleştirilmiş. Zaten 80 metrekareye ancak öyle bir şey sığıyor biliyorsunuz. Bir su sağlanmış, su hizmeti sağlanmış sağ olsunlar. Güneş panelleriyle de elektrik sağlanmış ve istenen fiyat 5 milyon.
İçindeki karavan da burada 4 metre. Hani uzunluğunu öyle söyleyeyim size en azından.
Hı hı.
Hani öyle çok büyük bir karavan gibi düşünmeyin. 4 metre bir karavan var içinde. Ama şöyle tuhaf bir şey var. Yani burada bir sürü karavan, tiny house var ve yaşıyorlar. İçinde şu an bir yaşam var.
Ya dip dibe kamp yerindesiniz gibi düşünün. Kamp yerinde gibi hemen yan tarafınızda bir tiny house, tam dibinde başka bir karavan var gibi bir dizilim var burada. Ve yaşayanlar da var gerçekten.
Yani öyle şey değil hani kimsesiz falan.
Anam.
Dede! Dede! Dede!
Aa, dede geldi.
Dede! Aşkım! Dede! Dede! Aa, dede!
Bizim kaybolan köpeğimiz arkadaşlar.
Sinirim bozuldu.
Aa.
Pisliğin teki bu köpekcağız havlıyor diye olduğumuz koydan bu köpeği alıp başka yere götürmüştü. Ve biz o kadar uzun zamandır arıyoruz ki <laughs> dedeyi. Dede.
Her yeri kene olmuş, şey olmuş.
Dede.
Kıyamam ben sana.
Ay kene çok. Ay aşkım kene var. İnanmıyorum.
Ne hale gelmiş.
Ya çok özlemişim. Sinirim bozuldu.
Tarla bulamadık ama <laughs> köpeğimizi bulduk.
Dede.
Bunlar sevinç gözyaşları efendim. <laughs>
Ve işin güzelliği o da bizi tanıyor.
Evet, o geldi bizi buldu zaten. O koşa koşa geldi.
Ay sinirim bozuldu.
Evet arkadaşlar, durumlar böyle işte. Size bu iki ilginç ilanı göstermek istedik. Sizin de yorumlarınızı bekliyoruz tabii ki. Aşağı yorumlara eklerseniz neler düşündüğünüzü, mantıklı mı mantıksız mı? Hani kimi şunu da düşünebilir. Denize bu kadar yakın, denize sıfır bir yer. Bence her şeye değer, ileride değerlenebilir diyebilirsiniz. Bu konularda da hani bizim bir tecrübemiz yok açıkçası. Sizin fikirlerinizi bekliyoruz ve biz şimdi yeni arsamıza doğru ilerliyoruz.
<chuckles> Ben de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Biraz dağıldım.
Evet.
Çok fazla yaşayan var şu an burada ve denizin tam dibine değerlenebilecek bir yer mi? Nasıl bir yer?
Yani şöyle de bir gerçek var tabii. Biz diyoruz ki her şeye ya burası müstakil parsel değil, burası şöyle değil, burası böyle değil, o değil, bu değil derken bir taraftan da insanlar buraları alıyorlar ve yaşamaya devam ediyorlar. Kooperatif arsaları için de geçerli. Hani yarın öbür gün ne olacak belli değil deniyor ama yıllardır oturanlar falan da var. Açıkçası bu konularda biz de arada kalıyoruz. Böyle araya araya olmasın bu olmasın diye diye hiçbir yer bulamıyoruz. İstanbul'da yaşamaya devam ediyoruz ama ya olsun ne olacak diyenler de yaşamaya devam ediyor. Biraz aradayız. Tecrübelerinize ihtiyacımız var.
Çok çok güzel bir yere değindin. Evet, bu gerçekten bizim böyle kafamızda soru işareti yaratan bir şey. Mesela burada konuşuyoruz, diyor ki biz de 4 yıldır buradayız diyor. Yani hani şöyle bir durum var. Biz ha yok ya bu sıkıntılı, şunu almayalım bunu almayalım dediğimiz yerde insanlar 4 yıl, 10 yıl, 20 yıl çok rahat bir şekilde yaşıyor. Hani biz mi fazla ayrıntılı düşünüyoruz? Bilmiyorum. Gerçekten çok fazla ayrıntı bilgi olanlar bize bu konuda yardımcı olsunlar. Yoksa gerçekten gözü karartıp bir şey olmaz kardeşim deyip girmek mi gerekiyor?
Yani onların arkası sağlam diye mi yaşayabiliyorlar? Biz gelirsek acaba 2 güne elimizden alırlar mı falan böyle soru işaretlerimiz var açıkçası.
<laughs>
Neyse kısmet. Birazcık da köpeğimizi besleyelim.
Önce evet dedeyi bolca besleyelim. <laughs>
Hadi görüşürüz. Allah. Hop. Bak bunu herkes sizin için yapmaz. Yeni arsamıza geldik efendim. Yılanlarla, çıyanlarla sizler için boğuşuyoruz gördüğünüz gibi. Sizin yerinize arsa tarla dolaşıyoruz. Her yere girip çıkıyoruz. Şu anda Ula bölgesinde %20 imarlı 500 metrekarelik bir yere geldik. Bir villalar bölgesi zaten burası. Gayet nezih bir bölge. Birazdan böyle görüntüleri de detayları da gösteririz size. Şu gördüğünüz alan 500 metrekare. Buraya villanızı yapabilirsiniz. Hemen zaten yolun dibindesiniz. Ve aynı zamanda D400'ün yani Muğla Fethiye yolunun da iki parsel yanındasınız. Böyle tam dibinde değilsiniz. Çok gürültü yok. Ama rahat ulaşılabilir. Böyle hafif uğultusunu alıyorsunuz bu arada, onu söyleyebilirim. Öyle bence keyifli olabilecek bir yer. Bir çift kale yapalım mı? Yok hiç. Biraz dağılmış ama sezona bence yerleştirilir bir oyun parkı var.
Ya bence buraya kesinlikle yaparlar çünkü daha yeni bir halı saha yapılmış.
Hemen arkasında halı sahası var.
Ya belli ki dikkat eden bir kesimi var.
Hı hı.
Ama ya şunu bile düşünülmesi gerçekten buraya bir para harcandığını ve birilerinin bir şeyler yapmak için uğraştığını gösteriyor. <laughs>
Vay, sahalara indin.
Zeho sahalara indi arkadaşlar.
Her şeyi düşünmüşler. Mesela karınızla görüşmek istemiyorsunuz. Onu böyle buraya kilitliyorsunuz.
Ne olacak sonra?
<laughs> Cidden yemek falan atarım.
Nerede öyle erkek?
Yok ki.
Bir göstersene nerede öyle erkek?
<laughs> Burada yok. Bilmiyorum, başka yerde vardır belki.
Belki izleyenler arasında vardır bilmiyorum ama burada yok.
Bilemiyorum. Burada yok. <laughs> Gel karıcığım, nasıl da kurtardım seni.
<laughs> Canım kocam.
Şimdi konumdan dolayı Ula'nın da en popüler bölgelerinden birisi olduğu için şu an burası metrekare fiyatları biraz artmış durumda. Artık köy evlerinden ziyade buralar villa bölgesi olmuş. Villa bölgesi olunca da tabii ki fiyatlar farklı noktalara ulaşıyor. Fiyatımız 5.750.000 lira arkadaşlar. Metrekare fiyatı 11.500 civarında bir şeye geliyor. Dediğimiz gibi 500 metrekare %20 imarlı bir arsa burası aslında. Çevresinde villalar var. Aynı zamanda işte oyun parkıdır, futbol sahasıdır gibi, yani villaların birlikte sosyalleşebileceği alanları mevcut. Çevrede marketler mevcut. Hani her tarafa ulaşabileceğiniz bir yer zaten. Direkt yola bağlanıp sahillere ulaşabileceğiniz bir bölge. O açıdan keyifli, avantajlı bir yer.
Ben galiba biraz daha böyle D400'den bir tık daha uzaklaşmayı tercih ederim. Kuş sesleri muhteşem geliyor ama şurada az önce bir kamyon geçti. Tot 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 tot. Ne basıyorsa artık yani o kornaya.
Ha, tabii gecenin bir yarısı falan da onlar olabiliyor, evet.
Aynen öyle yani böyle bir beni bir mutsuz, huzursuz etme ihtimali var.
Seçim sizin. Akyaka'ya 10 kilometre, denize 10 kilometre bir alan. Müstakil parsel. Avantajları çok ama dezavantaj olarak da bunları söyleyebiliriz tabii ki. Ben buralardan tırmanıyorum. Sizi yeni tarafa götürüyorum o zaman. Hop. Şu anda sesini ne kadar duyuyorsunuz bilmiyorum ama Muğla Fethiye otoyolunun tam kenarında 466 metrekarelik bir tarlaya getirdik sizi.
Evet yani şu anda ana yolun D400'ün tam dibindeyiz. Bence bizim mikrofonlar sesimizi gayet net götürür diye düşünüyorum ama bence burada önemli olan nokta buranın fiyatı.
Hadi inşallah. <laughs> Fiyatı belirleyen faktörler var ya, aslında burası tam bunu konuşmamız gereken bir yer. Küçük parsel bulmak zor biliyorsunuz. Parsel küçüldükçe ilginç şekilde fiyatı artıyor. Yani 500 metrekarelik, işte 450 metrekarelik yer bulmak bu bölgelerde biraz zor. Müstakil tapuluysa fiyatlar uçuyor. Yola yakınsa fiyatlar uçuyor.
Ana yolun bu kadar dibinde diye fiyatın uçması bana şey geliyor ya. İşte bu ses beni yordu yani şu an. Ben yoruldum.
Yani ilginç şekilde hemen ana yola bağlanıyorsunuz falan diyorlar ama genelde bu fiyatı veren insanlar da bizim gibi insanlar da zaten araba sesinden falan kaçmak için buralara geliyorlar. Doğaya ulaşmak için buraya geliyorlar. Hani ne bileyim, o kadar kilometre gelip böyle otoyolun ortasında da oturmak değişik. Hani bunu isteyen de var demek ki fiyatlar buralara geliyor.
Bunu isteyenler var, alanlar da var aşkım.
Birazdan söyleyeceğim.
Yani takipçilerimizden de hatta yazanlar oldu. Ya bunu tercih edenler de var tabii ki.
Şimdi tarlamıza doğru ilerlerken yan tarafta şöyle bir dere var. Dere geçiyor tam dibinden. Zaten D400'de görüyorsunuz şu anda.
Şöyle girişe bir düzenleme gerekiyor tabii. Giriş alanındaki o engebenin bir kaldırılması gerekiyor. Şöyle içeriye yol verilmesi gerekiyor. 466 metrekarelik bir tarlanın içerisindeyiz şu anda. Ne diyorsun? Çok mutlu değil gibisin.
Yok bence direkt burada şeye geçebiliriz ya. Artıları eksileri konuşalım. Burayı bir kapatalım bence.
Tamam, hemen hızlıca anlatalım.
<laughs> Çünkü yeni yerlere bakmak istiyorum. <laughs>
<laughs> Karımın içine sinmedi burası.
Evet.
Yani kuş sesleriyle tır seslerinin karıştığı <laughs> garip bir yer burası. Dereden dolayı sivrisinek de bayağı olabilir. O yüzden bence de direkt sonuca geçelim. Hemen fiyatı öğrenelim. 466 metrekarelik imarsız bir tarla D400'ün dibinde, istenilen fiyat 6 milyon lira.
Ne?
6 milyon.
6 mı?
Evet. Yani imarı yok şu anda. Ve gerçekten ciddi bir gürültü var. Böyle İstanbul'da cadde kenarında otursanız aynı hissi yaşayabilirsiniz. Hani arka tarafta böyle güzel bir orman manzarası var. Etrafı yeşilliklerle çevrili. Ama yolun dibinde, bu kadar dibinde ve bu kadar küçük alanda olmak, bilmiyorum, belki bizim gibi büyük şehirden gelenleri etkilemiyor.
Çok ses.
Hani buranın insanları belki öyle bir şey seviyordur.
Ciddi bir fiyat bu yani. Ben daha uygun bir şey bekliyordum. Hem imarı yok hem fiyat.
Yani metrekare fiyatı 12.876 liraya geliyor. Burada üst taraflarda biraz daha böyle 5 dakika yukarı çıksanız imarlı yerler bulabileceğiniz, imarlı villanızı yapabileceğiniz ve doğanın içinde olabileceğiniz yerler de var.
Ya şeyi merak edenler olabilir.
O yüzden
Akyaka'ya tam 19 dakika mesafe uzaklıktayız. Baktığında çok uzun bir mesafe değil.
Evet, direkt zaten yoldasınız.
Fakat konum bize göre değil. En azından belki merak edenler varsa bu ayrıntıları vermiş olalım.
<laughs> Aynen öyle. Çok bizlik bir yer değil. Metrekare fiyatı diğer baktığımız yerlere, imarlı yerlere oranla dahi yüksek geldi bize, pahalı geldi ve gürültü de şu anda rahatsız etti bizi.
Pahalı. O yüzden bizi yeni konumumuza götür kocacığım.
Evet, biraz daha uygun fiyatlı bir yerlere gidelim artık.
Şimdi arabaya binmeden bir şey sormak istiyorum. Siz böyle bir yer tercih eder miydiniz? Hani kimler neye göre tercih ediyor merak ediyorum.
Nasıl kullanılabilir, nasıl mantıklı olabilir, yorumlarınızı bekliyoruz.
En azından bunları öğrenmiş oluruz. Hani ben evet tercih ederim şundan şundan dolayı.
Hı hı.
Biz de öğrenmiş oluruz. Oo.
Sizi 530 metrekarelik imarlı bir arsaya getirdik. Fotoğrafta biraz böyle düz duruyordu ama geldiğimizde yine arazi modunu açacağız size göstermek için.
Aslında bizim gezerken size en büyük artılarımızdan birisi de bu oluyor bence. <laughs> Yani siz dümdüz görüyorsunuz fotoğrafları ama geldiğinizde böyle bir şeyle karşılaşabiliyorsunuz.
Hı hı. Tabii kimse çevreden bahsetmiyor, görüntüde düz görünüyor. Yani gelip görmeniz gerekiyor arsaları. O yüzden biz sizin yerinize gelmiş oluyoruz. Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Arsanın zemini aslında düz, gördüğünüz gibi şöyle yol kenarında ama yan taraftan bir yolun temizlenip açılması gerekiyor. Bu 530 metrekarelik alanın bir bölümü yüksek, bir bölümü şöyle düzlük alan gördüğünüz gibi. Ana yola çok yakın ve bir artısı da elektrik, su gibi imkanlara da altyapıya da çok yakın olduğu için ekstra bir masraf olmadan direkt bağlatıp yaşayacağınız alanı burada kurabilirsiniz, oluşturabilirsiniz. Ana yola yakın olması biliyorsunuz inşaat masraflarını bile etkiliyor. Ama tabii ki araba sesleri de geliyor. İşte sürpriz arkadaşlar, arsanın içerisinde bir adet de kargir ev bulunuyor. Şu şekilde tabii ki ciddi bakıma ihtiyacı var. Yıkık bir alan. Tekrar yapılacak ya da burası tamamen yıkılacak.
Bu gerçekten çok ciddi masraf.
Yani imarsız bir yer olsaydı eğer çok değerli oluyor. Çünkü böyle yerleri tadilata alıp tekrar yaşıyorsunuz. Tapuya da kayıtlı oluyor bir şekilde. Problem yaşamıyorsunuz ama şu an bulunduğunuz yer zaten imarlı bir yer. Dolayısıyla ileride bunun bir yıkım maliyeti de olacaktır. Ne diyorsunuz? Sizce bu avantaj mı yoksa dezavantaj mı? Tövbe estağfurullah. Arsanın ortasında böyle bir şey var ama.
<laughs>
İlk sahibini gömmemişlerdir inşallah.
İnşallah. Yani buranın bir düzeltilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu alanın bir düzeltilmesi şart.
Yolcu başı geldi, bize mesafeleri anlat.
Beni bir tutman lazım aşkım. <laughs> Aşağı doğru.
Tarlası yanmış köylü oturuşuyla <laughs> şöyle oturuyor arkamızda. Gel gel şuradan gel, yol var orada.
Hı? Geleyim mi? Evet. Allah! <laughs> Ben söyleyebilirim.
Evet.
Hazırım şu anda. Köyceğiz'e tam 21 dakika uzaklıkta. Akyaka plajına tam 23 dakika. Akyaka'ya tam 20 dakika uzaklıktayız.
Oo, güzel. Her yerin ortası yani.
Yine aynen öyle.
Tam orta nokta.
Yine orta noktadayız. Çok güzel bir konum. Ama tabii eksiler artıları konuşulması lazım burada.
Hemen konuşalım. Bu köyün imkanlarını da az buçuk öğrendik. Gelirken yolları falan inceledik.
Aynen öyle. Hı hı.
Onları da anlatmış oluruz size. İlginç bir yer daha bulduk gördüğünüz gibi. Hemen anlatalım size. Şimdi 530 metrekare dedik. Kargir ev var içerisinde ve avlusu var onun. Oldukça geniş bir alanı var burada. Köy içi olarak geçtiği için isterseniz düzenleyebilirsiniz ya da yenisini yapabilirsiniz. Bir imar hakkı var bu bölgede. Elektrik suya yakın, bunları söylemiştik.
Telefon çok güzel çekiyor. Tam önünden şu an otobüs geçiyor.
Evet, biri indi otobüsten falan. İşte dediğimiz gibi ana yola tam cephesiniz yani. O yüzden biraz yol gürültüsü var açıkçası. Ulaşım olarak avantaj, ses olarak dezavantaj şeklinde değerlendirebilirsiniz.
Böyle kolay ulaşımda bir yer olsun istiyorsanız hani onun için güzel bir konum.
Hemen buranın fiyatını verelim, sonra üzerine konuşalım isterseniz. Muğla'da 530 metrekarelik imarlı bir alan alıyorsunuz. Yolun tam kenarında, içerisinde kargir evi de dahil. Fiyat 5 milyon 750 bin lira.
Şimdi arka tarafına baktığınız zaman oldukça yeşillik. Köyün sağında solunda böyle villalar mevcut. Mevki olarak baktığınızda güzel bir yer ama hareketli de bir yer aynı zamanda. Aşağıya inerseniz okula, marketlere çok rahat ulaşabilirsiniz.
Ya bu arada şöyle bir şey yapılabilir buraya. Şimdi burası, bu ev dahil ya.
Hı hı.
Evin olduğu alan düzlük bir alan.
Evet.
Şu an olduğumuz yer de dahil.
Hı hı.
Aslında şey yapılabilir buraya. Hani katman katman atıyorum aşağı baştan yukarıya bir merdiven yapılabilir. Burada küçük bir düzlüğe ihtiyaç var çünkü yani burada hani hepsini düzeltmeye kalkarsan ciddi bir masraf çıkar.
Hı. Ya burada bir de zaten yetişkin ağaçlar var. Yani evin arka tarafı yetişkin ağaçlarla dolu.
Evet. Hani
Ev olacaksa mecburen o tarafta olacak.
tabii ev mecburen orada olacak.
Hani burayı ekip biçebilirsin belki.
Şunu demeye çalışıyorum. Aslında ciddi bir masrafa da gerek olmaz. Hani şu aşağıdan bir merdiven yukarıya aldın mı yukarıyı böyle bahçe bırakıp bir şey ekip biçmek için alan yaratabilirsin kendine.
Hı hı. Evet.
Ya şaşırdım ama şu an buranın konumu. Yani köyde bir ev alıyorsun.
Hı hı.
Şu an inanılmaz kuş cıvıltıları ve muhteşem bir doğanın içindesin. Önünde otobüs durağı var. Çünkü bunu çok isteyen insan var aşkım. Herkes bizim kadar izole olmak istemiyor.
Tabii tabii, yani burada genellikle aileler böyle şeye ihtiyaç duyuyorlar.
Yani evet.
Sağlık ocağı yakın tarafta, işte marketler yakın tarafta, ana yol yakında, bunlar avantaj gerçekten. Tırmandık, gezdik, dolaştık. 5 milyon 750 bin lira metrekare fiyatı ortalama işte 10.800 civarında bir şeye geliyor.
Ya bunun için bence mal sahibiyle pazarlığa girilir. Hepsi bir şekilde pazarlığa oturuyor.
E tabii.
Canlı paraya gözükünce her zaman pazarlık vardır. <laughs>
Böyle yerlerde işte kredi falan olmuyor ya, o biraz yoruyor.
Evet, o biraz.
Çünkü nakit parayı direkt böyle çıkarmak herkesin yapabileceği bir şey değil. Dolayısıyla o biraz ekonomiyi sarsıyor açıkçası. Şimdi burayı aldın, üstüne ev yapmak istesen yine masraf. En azından bir süre belki bunu toparlayabilirsin. Alıp şurada biraz vakit geçireyim, bir ekonomiyi toplayayım, sonra yolumuza bakarız diyebilirsin. İşte böyle arkadaşlar, ilginç bir arsadan size veda etmiş olalım. Hem imarlı hem içerisinde ev var, hem arka tarafta bahçesi var, katmanlı bir yer. Hem de köy içinde dediğimiz gibi.
Hem doğanın içinde hem de önünde otobüs durağı var.
Böyle bir yerde de bizim vedamız olsun. Şimdi yeni yerlerimiz var. Çok daha ilginç yerler bulduk ama dediğimiz gibi çok yorucu bir süreç. Hava da çok sıcak. Elimizden geldiğince dolaşıyoruz. Onları da yeni bölümlere bırakalım. En azından biz dolaşmaya devam edelim güç buldukça. Yani bugün kahvaltımızı bile arabanın içinde yaptık. Sırf size daha fazla yer gösterebilelim diye. Dolaşmaya devam edeceğiz ama sizin de tavsiyelerinizi bekliyoruz. Hani şurayı gezin, buraya gezin dediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Bir de lütfen şu kardeşlerinizi yanlış yapmaktan koruyun. Arkadaşlar şuna dikkat edin. Bakın böyle dediniz ama burası doğru. Şu yanlış oldu dediğiniz noktalar varsa onları da yorumlara bekliyoruz. Okudukça biz de bilinçleniyoruz ve daha doğru anlatabiliyoruz.
Bir de şey yapsınlar mı? Bildirimleri falan açsınlar mı?
Ya onu yaparlar ya.
Yaparlar mı?
Baksana şu gözlere baksana, yapacak gibiler ya. Bakayım.
Ya çipil çipil güzel güzel bakıyorlar bir de oradan. Yerim sizi ya. <laughs> Abartmıyor mu?
Abartma, abartma.
Tamam.
Abartma, tamam. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bildirimleri de açarsanız en azından yeni bölümleri görebilirsiniz. Çektiğimiz yeni bölümlerde size ulaşsın. Arada kaynamayalım istiyorsanız lütfen abone olun ve bildirimleri açın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
O zaman yeni bölümde şey yapalım. Daha böyle uygun fiyatlı, hani bütçesi olmayanların da alabileceği, en azından değerlendirip tartışabileceği noktalara değinelim.
Ya normalde her bölümde zaten aslında bu var ama bu bölüme has bir şey oldu.
Hı hı.
Çünkü özellikle imarlı da imarlı, imarlı da imarlı. Tamam, bu bölüm hadi imarlı. <laughs>
Hadi görüşürüz.